Sibel Hocam merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Teşekkür ederim hocam. Şimdi hocam, herkesin merak ettiği, tabii benim de çok merak ettiğim bir sorum olacak size.
Hı hı.
Astroloji nedir?
O! Eee, astroloji aslında alt tabanında bilim olmakla beraber işin içine insan idrakı girince artık ilim olmak durumunda kalıyor. Çünkü eski eski insanlar yüzyıllar önceden bile güneş tutulmalarına ve ay tutulmalarına bakarak kralın taht değişimini, kralın ölüm tarihini, sefere çıkış tarihlerini bile buna göre ayarlamışlardır. O yüzden, eee, yüzyıllardan günümüze gelen astrolojiyle artık insan idrakı gire gire işin içine bazı şeyler, bazı faktörler değişince de bilim olarak kabul edilmiyor ne yazık ki. Astroloji nedir ve bizim hayatımıza yansıması nedir diye sorarsanız da eğer. Astroloji bizim doğduğumuz anda gökyüzünde çekilen fotoğrafla beraber gezegen dizilimlerine göre bizim hayattaki tekamülümüzü kolaylaştırmaya, e, yarayan bir araçtır. Evet, e, kolaylaştıran bir araçtır. Şöyle ki, e, gezegen yerleşimleri, yükselen burcunuz, güneşiniz, ayınız vesaire derken, e, bir astroloji, astrolog, astroloji yorumunda sizin hayatınızdaki tekamül noktalarınızı çok iyi bulabilir. Bunlarla ilgili hayatınızdaki talihli yönlerinizi, talihsiz yönlerinizi, hayatta bakış açınızı nasıl geliştirdiğinizi ve dahası bakış açınızı değiştirirseniz ve aslında haritanızın taahhüt ettiği ve vaat ettiği şansları ve, e, kısmetleri nerelerde yakalayabilirsiniz gibi konu ve durumdur. Astroloji yüzyıllardan günümüze gelen insanın kendini anlama sanatıdır. İnsanın kendini idrak etme sanatıdır. Astroloji evet öngörü içinde var mıdır? Vardır tabii ki ama, e, şöyle söyleyeyim, e, insan kendini tanıdıktan sonra en güzel kehanetlere daha çok çabuk ilerleyebilir ve yol alabilir. Astroloji insanın kendini bilme sanatıdır. Nasıl ki bir beyaz eşya alıyorsunuz ve bu beyaz eşyaların kullanma kılavuzu var ve biz aslında ona göre yapıyoruz. Astroloji de bizlerin her birimizin ayrı ayrı şekillerde kullanma kılavuzlarıdır.
Şimdi peki hocam, Sibel Hocam şöyle bir sorum da olacak size.
Tabii.
Şimdi astroloji, harita dediniz, astroloji dediniz, insanın kendine olan bağımsızlığı dediniz. Bunların burçlarla bir e, beraber bir ortak yanı var mı? Ya da burçlar nedir? Astrolojide yeri nedir?
Tabii, astroloji burçlardan ibarettir zaten. Şöyle, e, burçlar dediğimiz zaman şöyle herkesin bildiği kendi güneş burcunu ve öz burcunu söyler. Evet doğrudur. E, burçlar gökyüzündeki on iki takım yıldızının ayrı ayrı ver-, verilen ismidir. İşte Koç takım yıldızı, Koç, Boğa gibi gelişir. Ve fakat şöyle, e, izah edeyim daha güzel anlaşılır. Biz burcumuz dediğimiz güneş burcumuz, yani doğduğumuz aydaki burcumuzun özelliklerini çok fazla yansıtmayız. Çünkü E, hermetik astrolojiler, astrologlar ve kabala, kabalistikler e, şöyle izah ederler konuyu ve durumu. Yükselen burcumuza göre doğar. Yükselen burcumuzdaki konular ve durumlar neticesinde hayatımızı şekillendirir. Diğer gezegenlerin idrakı idrakıyla beraber büyür ve sonrasında güneş burcumuza doğru yükseliriz. Ve burç dediğiniz zaman da her gezegenimizin bir burcu var. Her gezegenimiz ayrı bir takım yıldızına da yerleşmiş olabilir. Burcumuz dediğimizde herkesin ilk önce takip ettiğimiz konularda ve durumlarda yükselen burcunu takip etmeleri ve unutmamalılar ki bu hayatta olmaları ve varmaları gereken yer aslında güneş burçlarıdır. Bu da burç olarak gezegenlerimizin ve bizim hayatımıza etkileşim alanlarıdır. Bir oğlağa çok nasıl disiplinli ve vizyoner diyorsak, bir akrep için ne kadar öfkeli diyorsak aslında bu güneş burcunun tabirleridir. Yükselen olarak baktığımızda ya da yükselenimize yerleşen burç özelliklerine ya da gezegen özelliklerine göre de biz değişiriz. Burçlar insanın idrak etme ve hayatı nasıl anlamlandırdığı ve kimliğini nasıl geliştirdiğinin bize aslında haritalara yansımasıdır diyebiliriz.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir başka videoda burçları ve özellikleri ve ev sistemlerini ve dahasını dinlemek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.